A B D Dışişleri Bakanlığı Polonya'ya üç nokta yetmiş beş milyar dolarlık M bir A bir Abrams ana muharebe tankı ve Güney Kore'ye bir buçuk milyar dolarlık C H kırk yedi Chinook tipi ağır nakliye helikopteri satışına onay verdi. Avrupa Birliği üyesi ülkeler iki bin yirmi birde ilk kez iki yüz milyar avrodan fazla savunma harcaması yaptı. İsrailli Elbit Systems firması Filipin Silahlı Kuvvetleri tarafından sipariş edilen yeni Sabra yüz beş milimetre hafif tankını tanıttı. A B D Kongresi, Pentagon'un iki bin yirmi üçteki askeri bütçesinin sekiz yüz elli sekiz milyar dolar olması konusunda uzlaştı. Güney Kore tarafından üretilen tanklar düzenlenen törenle Polonya ordusuna teslim edildi. Çin'in yerli yolcu uçağının ilk teslimatı yapıldı. A B D, Türkiye'ye F on altı satışını kısıtlayan maddeyi yasa tasarısından çıkardı. SIPRI, dünyanın en büyük yüz savunma sanayi şirketinin toplam silah ve askeri hizmet satışlarının son yedi yıldır arttığını açıkladı. A B D Kara Kuvvetleri'nin açtığı bir nokta üç milyar dolarlık helikopter ihalesini Bell şirketi kazandı. İsrailli Elbit Systems firması İsviçre Hava Kuvvetleri'ne Hermes İHA teslimatı gerçekleştirdi. A B D Dışişleri Bakanlığı Tayvan'a dört yüz yirmi beş milyon dolar değerinde yedek uçak parçası satışını onayladı.